Özellikle Buhari'de şöyle var. Men te'arra minel-leyli, bir adam gece vakti uyansa, illa yataktan kalkması şart değil, yatakta dönerken sağa sola veya oturdu biraz. Fekale dese, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir, elhamdülillah ve subhanallah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya bu aklımda kalmaz diyorsunuz ama bunları ben yazdım da şimdi hangi dergide bir sayısında da yazdım. Tabii sayı olarak, ay olarak aklımda kalmaz. Aramak lazım. Buhari'de var bu hadis-i şerif. Bir insan, bu çok önemli bir acayip bir dua. Uyku arasında uyanır uyanmaz bu zikri söylerse, ondan sonra herhangi bir şey isterse, abdesti abdesti yok ha, yatakta, yani uyumuş uyanmış. Orada ne dua yaparsa bu zikir, ama şu mesele var. Zikir adama o kadar yerleşecek, kalbine işleyecek ki uyanır uyanmaz bu zikri yapabilsin. Çünkü unutuyorsun. Ben bunu yapabileyim diye var ya, aylarca böyle uyanıyorum başka bir şey. Uyanıyorum başka. Bir de bakıyorum on dakika geçmiş, beş dakika geçmiş, sabah namaza kalkmışım. Ya gece yine uyandım. Bak yine ben bunu okuyamadım. Unutuyorsun, unutuyorsun. Zikir sana yer etmeli. Kalbine işlemeli, diline işlemeli, dilden kalbe inmeli. Buna gayret edin bakalım. Bir deneyin bakalım, uyandığınızda çoğunuz unutacaksınız. Ama inada bindirin işi. Yazmadan not alın, böyle bakın, okuyun, okuyun, okuyun. Yatmadan okursan uyanınca aklına geliyor. Yatmadan okursan. Ama sen la ilahe illallah film seyrederek yatarsan kalktığında la ilahe illallah vahdehu la şerike leh demek nasip olmaz. Zikir üzere yatarsak, en büyük ibadetlerden biri zikir üzere uyumaktır. Aklımıza gelecek. Bu öyle bir acayip dua ki, bunu diyor uyanır uyanmaz. Men tearra minel-leyl. Gece uykuda, uyku arasında bu. Tam kalkınca değil. Gece uyku arasında yatakta bir yandan bir yana dönerken veya neyse. Bir anda uyanır da bu duayı okursa La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillah ve subhanallah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. El alil azim de olabilir, olmayabilir. Bu zikri yaparsa diyor fe in da'a üstecibelu. Eğer diyor bunun peşine ne isterse istesin anında kabul olur. Bana bu yani birkaç kereler nasip oldu uyku arasında bunu diyebildim mesela. Peşine istedim otomatik çıktı. Ben denedim. Eğer diyor uykusu kaçar da kalkarsa ev tevezza abdest alırsa kubilet salatu namazı kabul olur. Şimdi sen gece kalktın teheccüd kıldın veya sabah namazına gittin. Kabul olunduğuna garantin var mı? Yok. Ama uyandığında bu duayla uyanırsa diyor o gün, o gece kılacağı teheccüd sabah namazı kabul olunduğuna garanti var. Abdest alırsa namazı kabul diyor. Bak namaz kabul diyor kesin. Ya da mesela biraz daha uyuyacak. Yani uyanma zamanı değil. O arada bu zikri yaptı, peşine dua edecek. Ne isterse kabul.